Ne yapsak ya? Ha? Altına muşamba falan mı sersek senin? Ya da ne yapalım biliyor musun? Sen en iyisi bu üzerindekileri çıkar, güzelce bir duş al. Ah. Bu üstündekileri de çöpe atarız. Ne yapacağım, beni mi vuracaksın?
Ha, evet doğru bildin Harun Efendi. Ya beni buradan hemen çıkarıp bu saçma evliliğe son verirsin ya da ben bunu yaparım. Evet, belki de bunu yapmam daha iyi. Sonuçta dünyada bir psikopat eksilmiş olur.
Beni dünya çapında görüyor olman koltuklarımı kabarttı. Sevgilim.
Ben senin sevgilin falan değilim.
Doğru. Sadece sevgilim değilsin. Aynı zamanda karımsın da. Benim kötü kalpli, kötü niyetli, kıskanç, menfaatçi. Sahi sen niye böylesin ya? Hiç düşündün mü? Küçükken sevmediler mi seni? Ha? Eldivenle bile mi sevmediler?
Harun kes sesini. Ben senin karı falan değilim, anladın mı?
<laughs> Onca şey söyledim. Sadece karım olduğuna mı takıldın? Ha? Sen benim karımsın. Ve bu da bizim ilk gecemiz.
Harun, yemin ederim seni vururum. Uzak dur bak, şakam yok.
E vur. Hadi. Korkuyor musun yoksa? Hadi. Çek tetiği. Hadi.
Şaka yapmıyorum Harun. Yeminle vururum. Uzak dur.
Hadi.
Gerçekten tetiği çekerim Harun.
Hadi bekliyorum. Hadi vur. Aferin. Namluyu doğrultuyorsan tetiği de çekeceksin. Ama karşındakinin de aptal olmadığını bileceksin. Senin gibi bir manyak varken silah dolu bırakır mıyım ben hiç? He?
Harun, Allah senin cezanı versin ama.
Allah benim cezamı vermiş zaten, şu hale bak. <laughs>
Uzak dur benden.
Ee, Zaten istesem de yakın olamam sana. <laughs> Leş gibi kokuyorsun çünkü. Bana bak. İstersen gidebilirsin. Heh? Ama ne derler bilirsin. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. O yüzden böyle saçma sapan şeylerle uğraşacağına temizliğinle ilgili. Akpak, cici bir kız olursun belki. <laughs> Dolapta da idarelik eşyalar var. Giyersin, tamam mı? Sonra bakarız duruma. Karıcığım.
Çok yanlış yaptınız. Hepiniz çok yanlış yaptınız. <laughs> Ama bu zamana kadar gördüğünüz Yara Şado'nun fragmanıydı. Beni madem zorla Bakırcıoğlu yaptınız, o zaman sonuçlarına da katlanın. O zaman şimdi film başlasın diyelim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.